Arkadaşlar selam, ben Doğukan, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım mutlusunuzdur. Bu videoda arkadaşlar Fatih Ligi'nde, sıralama liginde oynadığım bir maçı sizlerle paylaşacağım. Umarım keyif alırsınız. Videoyu geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Instagram linkim aşağıda. Bir önceki videoda da 10 Royal Pass ve bir kulaklık çekilişimiz var. Ona da katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hemen videoya geçelim.
Ama çıldırttı oğlum.
Watch out!
Aldım beyler ben bu kırmızılar altılıyı.
Ne?
Gelen giden var mı? Gördünüz mü?
Göremedim.
Okey.
Var var var.
Nerede?
Nerede? Gerilla. Ay en sevdiğim.
Nerede? Nerede?
Doğukan iki baygın.
Yumruk.
Kankam nerede?
Helal.
Arkadaki pembelerde abi.
Okey tamam.
Arkadaki pembe evler solunda.
Tamam.
Aynen aynen aynen.
Oynuyorum. Bir tık bekleyin.
Doğukan gelmen lazım buraya. Miyim?
Kankam sıkar çektim, geliyorum.
Ha. Pardon, çok özür dilerim. Aşağı attı bir tanesi.
Doğukan abi ses yakın.
Gördüm birini.
Bize oynuyor, bize oynuyor.
Düştü bir. Son bir herhalde.
Burada.
Watch out!
Çek.
Nice, tamam. Elinize sağlık beyler.
<laughs> Salama çocuk.
Dedim.
Harbi bomba. <laughs> Çocuk ne güzel geliyordu öyle. Hiçbir şeyin farkında değil. Ses falan da kasmıyor herhalde. Loot'una devam ediyor. Arkadaşlar düşmüş, arkadaşlar ölmüş. Umrunda değil çocuk. <laughs> Garip çocukları. Garip oyuncuları ya. Fatih Ligi'nde de böyle garip oyuncular gelmez ama.
Neden? Gel gel gel.
Bizon atıyordu buradan biri de. Gördüm.
Biz onunla bot vurdu bu.
I got supplies.
Aynen aynen bot vurmuştu. M4 var, onu alın.
Ha karşında abi gördün.
Gördüm gördüm gördüm.
Al beni.
Nakladım onu.
Araba çıkmıyor ki. Çekti.
Oynuyorum beyler. Önümde duydum. Konteyner
Koşuyorum.
Sakin abi, bir tık 30 metre bitirir.
arası.
Yok yetişemez.
Bekliyorum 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 bekliyorum. Girdim karşımda.
Vuralım mı abi bunu? Alabilirsin.
Vur vur vur. Uy,
Yapma yapma yapma.
Ne? Bu nasıl baydı lan?
helal olsun harbi var ya, böyle bir bizon kullanma şekli yok ya.
Aynen öyle. Pırrrr ediyor bir an.
Niş mi?
Çok sağlam bizon kullanıyordu.
Aldım aldım.
Aynen. Ben AK'yle sadece bir tane değdirebildim o derece.
Ben mermi bile değdiremedim.
Onlar da eksik. Onlar da koşuyorlar.
Ya galiba iki kişiler onlar. Hatta bir tanesi ateş ediyor sadece. Bir baygın ya da teker alırsanız çok
7.
Tamam.
güzel olur beyler. Önünü kessene Frek. Frek önünü kessene o arabayla. Bunlar yukarı doğru gidiyorlar. Patlayacak.
Patlayacak abi.
Aynen öyle patlayacak.
Headshot'ı var, headshot'ı var.
Tarayın tarayın tarayın.
Oyna.
Durdu mu?
Durdular. Durdu abi.
Okey okey.
Tamam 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 salıyorum. Headshot'ları falan var. Doğukan oyna. Arkandayım.
Tamam oynuyorum. Gel arkamdan, gel arkamdan.
Arkandayım.
Bomba atıyor sağ. Sağda bomba var.
O uzak ev var. Uzak ev var. Oraya gösterme çok.
Marked a location.
Bu düştü.
Doğukan burada canı bir.
Geldim.
Lan!
PS7.
Bravo bravo. Yanlış tuşa bastım ya. Çocuk kaskımın anasını ağlattı bu arada. Helal olsun.
556'ya ihtiyacım var. Tamam, ben
Fazlaydı ben de.
Ben bak.
bu şeyle geliyorum.
Sen o arabayla gel Tuna. Bombalayacağım şimdi abi.
Bakamıyor bile.
Hangi ev infonuz var mı?
Tam önümdeki mavi iki katlı.
Hı.
Attım bombayı. Girdim frag. Ses yok. Ses duymuyorum.
Ses kasamıyorum.
Ben de aynı. Tamam, nice.
Tamam.
Tektir muhtemelen, pusmuyorsa diğeri sorun yok.
Atayım mı sana?
Elinize sağlık.
Araba.
Nerede?
Araba araba araba. Buggy buggy.
Şey gidiyor, buggy gidiyor.
Düştü biri de.
Anladım.
Durdu kayada.
Tamam, tek kaldı.
Bombalayacağım onu. Çok beklettim ya. Çok beklettim arabayı.
Ne oluyor?
Aşağı in aşağı in aşağı in.
<laughs>
Direkt aşağı in. Buradan in buradan. Tamam, fark etmez, in in in.
Bombayı çok beklettim ya.
Drop geldi bak seriye.
Geleceğim. Oy, aldım Groza'yı. Ben Groza'yı aldıysam bundan sonra
Öbür şey köprü. Köprü galiba. Köprü galiba.
köprü tarafım fişek. Tepe.
Aynen gördüm gördüm.
Gördüm.
En az iki gördüm bu arada.
Biliyor musun?
Son bir. Bir kaldı.
Son kişi.
Arka sıkıyor.
Nice, elinize sağlık. Aşağıya var. Beyler smokelayın.
Ne var onda?
Tuna'yı smokelayın. Bir çatı var, bir ikinci kat var bu arada. Çıkıp çıkıp şimdi ben bir tanesini vuracağım onların.
İkisi de bakıyor abi buraya pikliyor.
Ondan sonra oynayacağız.
Nerede?
Tamam.
Kafa.
Kafala kafala kafala. Direkt arabayla kafala. Ben önümü smokluyorum. Bana destek smoke atabilirseniz çok iyi olur hatta. Açık koşacağım adamlara.
Sisliyor, evin içini sisliyor gerizekalı ya.
<laughs> Sisler sisler. Bunlar öyle oyuncular. Bunlar profesyonel espor.
Frek bin hemen. Frek bin hemen. Bin Frek bin.
Bilemedim.
Atın kafayı, ben bombalıyorum beyler. Smoke içeride hala. Ses yok.
Ben bayağı attım ses ama da.
Kaldırdı.
Aşağı atladı.
Tamam, öldüler öldüler.
Öldü hepsi.
Aynen, hepsi öldü. Güzel güzel. 16 kilim oldu. En azından bir 4 kill daha toplayayım beyler. Gelin hemen gidelim. Loot'a çok bakmayın. Bir sürü loot yaptık zaten. Gezelim.
Ses alamam.
Ben basıyorum.
Bas bas. Ya basma basma, araba var.
Bir bidon var.
Şu araca geç. Şu araca hayır basma. Şu araca geç.
Aynen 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 basma. Aha bak ye.
Bu aracın canı yarı.
Yat oğlum aşağı.
Yes, var ben ne yaptım?
AB neymiş?
Öte gitti.
Ben teker alacaktım ilk tane.
Gördüm, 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 gördüm.
Motor alırsın onu aslında.
Drop'a doğru gidiyor.
Motor.
Aa aşağı al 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 al.
Hadi.
Suya da çarpmazsın be çocuk.
Hala drop'a gitmeye çalışıyor deli ya.
Çocuk psikopat çıktı ya. Suya kafa attı motorla. Uçacak falan. Ya herhalde böyle hızlı ve öfkeli 8 hayal etti. Böyle kıyıdan drop'un üstüne doğru bir uçmayı falan hayal etti de başaramadı.
<clears throat>
Bastı.
Kaslı mı? Kaslıysa birileri çıkar.
Aa, araba araba araba.
Araba.
Buggy.
Marked a location.
Nerede? Gördüm. Eğimde kaldı. Sola
Şimdi
Bak indiler.
oynayabiliriz.
kastı mı?
İndiler.
Sola oynayabiliriz.
Aynen.
Bak
Watch out!
Bu.
işaretimi oynay... Neyse tamam tamam, sorun yok.
Marked a location.
Tam önümüze, tam önümüze.
Gördüm. Bu neydi?
Peki.
Bir mermi yedi ha benden.
Biliyorum ben vurmuştum. Güzel güzel. Silah aldı yeter.
Çocuk hiç kit falan olmamış. Devam. Nereden sık?
Doğukan'ı yalnız bırakmayın ha.
Ha? Neyse.
Önümde önümde önümde.
Geldim.
Doğukan gel.
Geldim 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 geldim.
Burada.
Geliyorum.
Gördüm gördüm taşın arkasında.
Aa, sağda var. Açıkta lan.
Marked a location.
Abi yanında bir tane
Marked a location.
Gördüm.
Gördüm gördüm.
Ananı avradını burada var.
Beyler sola doğru gelsenize. Tuna'nın önündekini oynayalım hep beraber.
Watch out!
Burada burada.
Watch out!
Abi şunu oynuyor.
Geldiler. Öbür evde.
Gördüm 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 gördüm. Dibimde bu arada.
Evi bayayım mı?
Bayma. Gel. Tamam helal.
Tam bir baygın. Kenardaydı kenardaydı.
Okey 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 okey.
Yok kenardaydı, bu hepsinden ayrıydı. Önüme çıktı bir anda.
Arkaya kaçtı şuraya.
Marked a location.
Ses duydum dibim. Bu da nak. Son bir.
Evet.
Açık vermeyin beyler, finish yemeyin. Son bir.
Sola geçti sola geçti.
Şurada abi.
Watch out!
Tamam tamam.
Şuraya bir geç.
Gördüm.
Olmadı.
Elinize sağlık be.
Bu.
Nice. Güzel oyun güzel oyun.
Hiç.
Hacı amca.
<laughs> Hacı amca. <laughs> Puan tahminleri beyler. Puan tahminleri alalım.
İyi. 30 11.
11.
30 31 diyen yaklaştı.
10, 12 falan.
13.
13. 21 kill.
Aynen 13. Aynen öyle. Bayağı iyi bayağı iyi. Güzel güzel. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Umarım video sizlere keyif vermiştir. Umarım keyiflenmişsinizdir izlerken. Abone olup like atıp bana desteklerinizi esirgemeyin. Sizleri çok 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 seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Yeah.